Şimdi
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Dün bilmeyenler vardır.
yiyorum.
Birini ifşalayacağım. Flower klibi atar mısın? Bir yanlış anlaşılma var, onu düzeltmem lazım.
Allah'tan, Allah'tan mikrofonum kapalıydı da.
Klip? Bırtta var.
Bırt da bir alabilir miyim onu?
Atıyor musunuz? Atayım mı?
Atıyorum atıyorum özelde.
Üstüme oynanan oyunlar vardı. Allah'tan itiraf geldi.
Ama o sanki şey gibi.
Yok. Ben osursam osurdum derim.
İtiraf geldi mi?
Ben osursam derim.
Kim oynayacağız diyorsun abi.
Şimdi bakın. Bunun anal- analizini yapacağım.
Neymiş?
Bir sesi kapatıyorum. Burada çok ikna edici ve hani gerçekten mantıklı konuşabilmem lazım. Çünkü osuranlar kendini haklı çıkarmak için konuşacaktır. Bir geliyorum hemen.
Kim yapmış?
Şimdi dün Mert'in yanında oyun oynarken arkadaşlar talihsiz bir şey yaşandı. Gruptan bir kişi gazını tutamayıp osurdu. Yani biraz daha zorlasa sıçacaktı altına. Şimdi onu bir dinletelim önce.
Kim kim oynayacağız diyorsun abi.
Evet.
Kim kimi onu sen hep oynadığımız takım kim?
E, hep oynadığımız takım kimdi? Beskok var, ben varım, Rane var, Kordi var.
Beskok, Kordi Lan, aynen öyle.
Böyle değil miydi?
Evet öyle.
Görmüş olduğunuz gibi <laughs> biri altına sıçtı. Şimdi burada bir takım analizler yaptık. Dün bütün chat de bunu yaptı. Alt tarafı bir tane osuruk yani. Hani çok normal bir şey. Buradaki chat'teki herkes patır patır bırakıyor. Ben bunu tartışmıyorum. Burada Among Us gibi, Agro gibi düşün ya. Aramızda bir suçlu var ve bu suçlu e, kendini ifşa etmiyor başta ve herkes bu osuranın ben olduğunu düşünüyor. Ben de açık açık diyorum ki arkadaşlar ben osursam böyle kız gibi osurmam. Ben vurdum mu burası inler. <laughs> Tamam mı? Imposter'ı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bunun birkaç tane teorisi var. Herkes bir şeyler yazdı. Mikrofonun sesi, işte mikrofonun kalitesi, bu Tuğkan abinin nefesi falan. Şimdi tekrar sesi yükselterek e, size aktarıyorum. Ben varım, Rane var, Kordi var. E, sesi yüksek verdim, dinleyin.
Kim kimi onu sen hep oynadığımız takım kim?
E, hep oynadığımız takım kimdi? Beskok var, ben varım, Rane var, Kordi var.
Beskok, Kordi, Lan, aynen öyle.
Böyle değil miydi?
Evet öyle.
Osurdu mu lan? Görmüş olduğunuz gibi arkadan da bir rahatlama var. Şimdi birinci mevzu. Ben osurmuş olsam saniye sani, salisesinde tepki veremem. İki, bak osurdun oğlum biri mi osurdu lan demezsin. Çünkü o sesin gidip gitmeyeceğini bilemezsin. Bir beklersin tepki gelecek mi vesaire diye. Bu zaten olayı toparlıyor benim aç, açımdan. Verilen nefes sesi tonu te, verilen nefes sesi ton olarak bana yakın da olsa mikrofonumla aynı değil. Şimdi tekrar geliyorum. Var.
Lan, aynen öyle.
Böyle değil miydi?
Evet öyle.
Osurdu mu lan biri?
Biri sıçtı.
Görmüş olduğunuz gibi nefesi verenle osurdu mu lan biri diyen ben arasında ciddi bir fark var.
Miydi?
Evet öyle.
Osurdu mu lan? Ayı bir de osurduktan sonra rahatlama sesi vermiş.
Aynen öyle.
Böyle değil miydi?
Evet öyle.
Osurdu mu lan biri?
Biri sıçtı.
Gördünüz mü? <clears throat> Yani nefesten sonra konuşabilme yeteneğim olmamalı. Yani <sighs> oğlum biri osurdu mu demem lazım. Üst üste öpüşüyor bu sesler. Osurdu mu lan biri?
Biri sıçtı.
Osurdu mu lan biri?
Biri
Osurdu mu lan biri?
Biri sıçtı amına.
Osurdu. Osurdu mu lan? Tamam. Şimdi Klaf.
Hı hı.
Efendim abi.
Net olarak osuran sensin. Çok belli.
Abi bir saniye. Chat'teki adamlar sadece osuruk sesini duyup Klaf yazdılar. Neye göre yani?
E çünkü tam senin osurma tonun o.
Ne yap? Kok kok
Yani hani böyle...
Nasıl yani?
kokusunu mu tanıdılar?
Hayır kokusundan değil.
Nereden bilebilirler?
Şimdi alt taraftan geliyor. Kulak mikrofonu bu çok belli. Ee, hayır ama bak.
Abi nasıl bir analiz bu? Yani neye göre yapılan bir analiz?
Şöyle. E, sen şimdi hakim olduğun setup'ta değilsin. Başka bir setup'tasın ve o mikrofonun neler alabileceğini tahmin edemiyoruz. Şimdi sen osuruyorsun. Osurduktan sonra da doğal olarak rahatladığın için oh, yapıyorsun ya. O da ağız mikrofonundan direkt olarak yansıyor.
Bir şey diyeceğim. Dördüncü saniyeden sadece arka seslere odaklanarak izlesene.
Heh. Şimdi bir de osuruk öncesinde ön hazırlık var arkadaşlar.
Adam adam ıkınmaya başlıyor zaten dördüncü saniye.
Evet <laughs> adam yani o, o sıkışan gazı bırakmak için çabalamış. Bakın geliyorum. Sıkışan gaz çabalanıyor.
Kim kim o? Onu sen hep oynadığımız takım kim?
E, hep oynadığımız takım kimdi? Beskok var, ben varım.
Best Cop
Arkayı duyuyor musunuz? Orada böyle pompalıyor bak. E, hep oynadığımız takım kimdi?
takım kim?
Beskok var, ben varım, Rane var, Kordi var.
Best Cop Kordi Mert. Lan aynen öyle.
Böyle değil miydi?
Evet
Şu an es verdi. Yani hazırladı ve hani zorluyor.
öyle.
Bıraktı. Osurdu mu? Son olarak da nefesi verdi. Yani hikayede Klaf bayağı sanki bir tuvaletteymiş edasıyla.
Nefes verme sesi bana ait değil.
Sektir lan.
Ulan sıçmışsın amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim ama nefes senin sesine benziyor.
Abi bak. Bak o, o ilk dört saniyedeki nefes sesi bana ait değil. Neden? Şimdi olayın aslını anlatıyorum kendi açımdan. Evet arkadaşlar, osur, osuran benim tamam.
Gerçekten osurduğun anı anlat.
Ama orada chatten birisi kesin kuru göt osuru yazmış. <laughs> Ona ayrı sinirlendim. <laughs> Abi şimdi benim mikrofonum kapalıydı, tamam mı? Ama ben kapalı olduğunu unuttum. Ee, o, o dört saniyede, ilk dört saniyede nefes sesi o yüzden benim değil. Ben şimdi osuracağım, mikrofon sesini ka- kapatma tuşuna basıyorum. Mikrofon açılıyor. Ben bunu o hengamede duymuyorum, salıyorum. Sonra bakıyorum tam Tuğkan abiye kaldı. Konuşmuyorum abi.
Ş- şerefsiz ya.
Amcık. <laughs>
<laughs> Çok çok eğlendim ama.
Mert yayında düş... Abi biz çok güldük dün ya.
Yazıklar olsun.
Bu arada arkadaşlar yani izleyip de şey diyenler olabilir.
Çok güldüm.
Amına koyayım bir osuru ne konuştunuz? Bu bu işin goy goy işte imposter kafası. Ya. Aramızda bir tane osuran var.
Goy goy imposter.
Bunu analiz etmek ve incelemek çok hoşumuza gitti yani. Ben bayağı kafa yordum işte sesleri açtım falan, o nefes sesleri, analizler, mikrofon kalitesi. Sonuçta Klaf e, ifşalandı, pes etti ve itiraf etti yani. Hani dedi ki imposter benim.
Dün, dün gece herkes <laughs> mikrofonda nefes üflüyordu ya.
Ve tamamen buradaki Discord'daki herkes ben olduğumu söyledi. Tuğkan abi bırakmış dedi yani. Ulan bu ağız mikrofonu burada osursam buraya gelmez ki.
Şey gibi, o A S M R'cılar gibi bunu götüme sokmam lazım hani. Bir de böyle bir şey yapacak olsam bin donate abi, bin, bin abone.
Osura mı?
A, şimdi ben osurdum.
E tabii canım.
Birisi bin abone atmalı artık Rane'ye.
Fart A S M R abi. Ne bunlar normal şeyler günümüzde. <laughs> Dene abi. <laughs> Oldu canım.